Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar hızlıca videoya gireceğim. Lan sen ne arıyorsun burada? Dur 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 dur. Duman dışarıda kalmış. Beyazı uçuracağım arkadaşlar, geç. Kalk oğlum kalk. Arkadaşlar karnı tok. Ben bugün şimdi birazdan Sinan'a gideceğiz diye yem döktüm kuşların önüne. Gökhan abi de kümesi temizliyorum. Biraz kuş uçur filan. Birazdan gideriz dedi. İyi bari uçurayım dedim. Karnı tok ama inşallah uçar. Tok tok. Baksana inmeye geliyor sürekli. Aslanım benim. Kuş ağırlaştı. Bayağı da su içti ya. Arkadaşlar taklayı iyice sertleştirdi. Başım döndü lan. Dönmekten. Fazla uçmayabilir. İnmeye geliyor arkadaşlar. Hayvan tok ama <laughs> gelirken takla çeviriyor yani. Biraz şöyle bir düzleyip uçuşa geçse tamamdır. Aşağı yukarı 3 aylık bir yavrumuz arkadaşlar. 3 ya da 2,5 aylık bir şey. Süt beyazımız. Geldiğinde zaten çok küçüktü. Bunun denginde bir beyazım daha vardı. Onu maalesef köpek yedi. Bak 3, 4, 5, 6 gidiyor. Ben kuş havayı baş yapıyor diyorum. Daha başlamamış diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar bu havaya doğru oynayışı. Havayı baş yapması zaten. Kameradan size açısı farklı görünüyor olabilir. Kuş havaya havaya doğru oynuyor. Taklayı da serte bindirmiş. Boynum ağrıdı. Şuraya bir yere oturacağım. Aslında miroları da açmıştım. Bir daha açsam mı diyorum da. Evet. Uç bakalım. Yavrum ne kadar uçacaksın? Abi oyun kuşu uçur, oyun kuşu uçur, oyun kuşu uçur diyordunuz. Şu anda oyun kuşunu uçuruyoruz arkadaşlar. Bu arada hemen videonun başındayken bir hatırlatma yapayım. 7500 abonede çekilişimiz var. Nerede lan kuş?
Kamera görmüyor ki kuşu abi ya. 7500 abonede çekilişimiz var. Çekilişte 3 takım kuş önerdim. Onlardan birini seçiyorsunuz arkadaşlar. En çok oyu alan kuşu çekilişte vereceğiz yavrusunu. Çekiliş videomuza da bakabilirsiniz. Şartları kanala abone olmak arkadaşlar. Bir de videolara like atarsanız sevinirim. Videonun altına katılıyorum yazıyorsunuz. Çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şartlar bu yani. Çok öyle yok Instagram'dan gir abone ol. Yok Facebook'tan abone ol. Şuradan şuna bas, şunu beğen. Bilmem ne yok. Kanala abone oluyorsun. Altıda katılıyorum yaz ki ihtiyacın olduğunu, katıldığını bileyim. Videoyu izleyerek çekiliş videosunu oradan kuşları görüp birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada size boş havayı izletiyorum biliyorum. Kuş şu anda yıldıza çıktı. Aha bir tane de kaçak mı var lan? Gökhan abinin tepesi yamuk. 9 telek 10 telek makaslı. Hatta baş telekleri bile neredeyse yok. Dama kalkmış gene arkadaşlar. Gökhan abiyi sinirlendirdi. Gene kümesi temizliyor da. Aha kaçak geldi. Arkadaşlar kaçak geldi bir tane. Akşam sefası. Bak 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 ileride uçuyor. Benekli dışarıda. Bu Gökhan abinin mi? Değil, gidiyor çünkü. Arkadaşlar kuş gidiyor. Ne atsak ne atsak. Şu beyazı atalım. Dur oğlum dur. Dur koca tosunum. Maşallah. Arkadaşlar kaçak gitti mi? Belki de Bülent abi de uçuruyor <laughs> olabilir arkadaşlar. Bülent abinin evi de şu ileride ya. Onun kuşları da bazen kaçak diye buraya geliyor biliyorsunuz. Fantomlar. Onlar olabilir. Şurada da çıkarttığım yumurtalar vardı. Abi kaçak var.
Ha nerede geldi mi?
Bülent abinin oraya doğru gitti.
Sazlı mı?
Sazlı değil ya, görünmüyordu ki, çok yüksekten uçuyordu.
Ha o işte oğlum, onu indirmeye çalışıyorum ya, inmiyor.
Ne o?
Sazlı aynı kuyruklu duman gibi bir şey.
Sazlı.
Ha.
Mehmet'in olmasın?
Yok yok ya. Yabancı. Ha bak bak orada bak. Bak dönüyor dönüyor kuş göster.
Beyazı çıkarttım da çok fazla atmak istemiyorum şimdi.
Yok yok iyi yapıyorsun atma dur. Bak bak bak.
Mehmet mi geliyor, işsiz biri?
Lan ne var ne ya ne?
Kim o dingil ya? Ne oldu lan?
Lazım mı?
Ne?
Tohum lazım mı?
Yo yo.
Kaç paket var lan orada?
5.
İş karşılığı mı aldın?
Yok.
Tamam, bagaja at bir tane.
Oğlum ben İstiyorsan alayım sana.
Güllü mü lan o?
Lan at bir tane de yiyek Gökhan abiyle akşam.
Bunlar gidecek lan benim. Ama alırım ben size.
Ne? Ne?
Alırım ben size.
Kimin o?
Birine vereceğim.
Kime vereceksin?
Gonca sitesinde yaptığım inşaat var ya.
E tamam, bir tanesini bırak, ne olmuş yani?
Ya yürü git.
5 tane istediler.
Tamam, 4 tane varmış de.
Lan niye soruyorsun o zaman?
Akşam oradayım, size götüreyim.
Ya.
Hayır, 4 tane varmış de.
Almanya'ya gidecek, Almanya.
Ha geliyor.
Tamam git oğlum git hadi. Niye soruyorsun o zaman?
Bak bir. Ha?
Ha?
Meşhur olmuşsunuz ya.
Ha?
Meşhur olmuşsunuz ya.
Meşhur mu olmuşuz? Niye?
Ya şey yaptığım orada bir işte Antalya gitmiş falan bir şeyler yazmışlar. Bizim Antalya'da çektiğimiz 100 tane videosu vardı. O çıkmış, karşılarına ben çıkmışım. Ya diyor Mehmet her yerde karşımıza sen çıkmak zorunda mısın?
Maalesef, maalesef deseydim hemen.
Vallahi Gökhan abi de o dertten ya müzdarip deseydi.
<laughs>
Kuş besleyeceklermiş onlar da.
Bir onlar eksik.
Ne?
Kuş besleyecekler.
Tamam, 10 bin lira alsın gelsin. <laughs> Veririz sana bir takım.
Prenses.
Beyaz oynayacak gibi ha. Sabah takla mı attı ne bu var ya bu.
Hangi beyaz? Bu mu?
Ha.
Ya bırak onu.
Vallahi
Onun tipi yeter ya, boş ver.
çok yakıştı maşallah.
Kuş nereye gitti lan?
Benim diğer beyaz sinekte hala.
İyi ben kaçıyorum.
Ya bu da tam atmacalık arkadaş. Tam atmacalık.
Bu ne?
Ha?
Bu ne?
Kaçak indirmeye çalışıyor.
Kaçak mı?
Ha? Şimdi bak nasıl geliyor. Bırak indir.
<laughs>
Ciddi misin?
Allah.
Yemin et.
Oğlum neye uğraşıyorum ben seninle konuşurken? Fazla kuş var göstermiyoruz ki. Hayvan deliriyor. Bir tane daha var. Sazlı duman var. O da senin o tarafa gidiyor böyle.
Bu kuş şimdi sizin değil değil mi?
Yok oğlum yok. Kaçak kaçak.
Hop.
Bir tane daha var.
Hani?
Senin o tarafa gitti. Sazlı duman. Aynı kuyruk.
Ciddi misin?
Vallahi billahi.
Ben Mehmet'indir dedim o.
Sonra şöyle geldi de.
Kuş salayım.
Sonra şöyle geldi.
Gideyim ben kuş salayım o zaman.
Yok geçti, şöyle geçti bu sefer. Emin mi?
Bir tane mi kuş tuttu dışarıda koydum?
Ha?
Bir tane mi koydum dışarıda?
Oğlum kalabalık oldu mu iyi değil işte. Hayvan uçuyor tepemde. Daha buna ne kuş göstereceğim?
3-5 tane göster.
Ha?
Gökhan abi bu senin değil değil mi?
Lan vallahi benim değil ya. <laughs> Salak.
Tepende uçuyor.
Tamam kaçar. Bir saattir uçuyor tepemde.
Gerçi beyaz yoktu kümeste, doğru.
Yok diyorum hala.
Beyaz yoktu diyor, beyaza taş atıyor ya Allah ya. <laughs>
Dur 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 çekil kızım çekil. Kusuyor.
Bu büyük bir kuş değil ha.
Yok yok, yeni yeni patlamış.
O zaman direkt benim oraya indiğimde.
Ama o değil, senin oraya gel.
Bu.
Senin oraya geldi mi?
İndirirsen diyorum direkt benim oraya gidecek.
Ha bu. Buna çalışıyorum.
Bana çalışacağım tabii. Oylarınızı bana vereceksiniz.
Arkadaşlar beyaz burada ama sazlı duman şu anda yok.
Ben uçurdum, sen uçurdun.
İniyor iniyor birkaç tane kuş bırak. Ama ben de bir tane dumanı indirdim.
Tut tut. Nerede bizim şu beyaz?
Benim gök değildi değil mi?
Yok.
Sazlı duman tarzı bir şeymiş. Ben tam göremedim kuşu.
Sabahkiler de mi oydu? Sabah diyordun kaçak vardı.
Ta sabahtan beri bir olan kaçak mı?
Ya ben sabahtan beri bir tane kaçakla uğraşıyorum. O sazlı duman var ya.
Sal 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 sal.
Nerede?
Sal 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 sal.
Saf.
Az çekil oradan Mehmet.
Bir ben gideyim, siz bunu indirin ama ha.
Ne? Tamam tamam.
<laughs> Emren alır. Paşa. <laughs> Lan ne yapıyorsun lan? Manyağa bak. Vallahi motoruna taş atarım ha. Tutmuş 10.000 liralık beyazın kafasına taş atıyor ya. <laughs> Allah Allah. Motoru satsa alamayacak haberi yok çapsız.
Allah'tan kuş senin de.
Aynen.
Ay Mutlu abi.
Yeminini boşa gitmedi.
Arkadaşlar Mehmet'e görüyorsunuz kaçak şakası yaptık. Bu troll.
Evet. <laughs>
Videonun başlığında buldum. Mehmet Hoca'ya kaçak şakası.
Aynen.
Prenses sen geçenki videoda niye hiçbir kuş satlık değil demişsin?
Efendim.
Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp.
Söyle.
Bir daha böyle şeyler senden duymayayım.
Çünkü satılık.
Zaten baban yeterince satılık <laughs> değil diyor.
Kızım bu Mutlu abinin bütün kuşlarınızı satıyor.
Satılık değil.
Ama prenses ben satıyorum, baban sana oyuncak alıyor. Hangi parayla alıyor zannediyorsun sen onları? Ya.
Bana ne?
Tamam o zaman bir daha buna oyuncak alma abi.
Arkadaşlar babamla Lades'e iddiaya girdim ve ben kazandım.
Lades mi yaptın baba?
Hem de 3 kez.
Lan bozkirliyle uğraşıyorum indireceğim diye. Gelmiş benim elime, baba bu kuşları kedi yemesin diye sana getiriyorum dedi. Elime verdi mi?
Lades'i kaybetti mi?
Vallahi kaybettim.
<laughs> Ama geçen de sen kazanmıştın.
Paten borcu var.
Ödeştiniz.
Paten alacağım kızıma.
Paten mi alacak? Oo. Arkadaşlar şu gördüğünüz beyazla yanındaki satılık <laughs> paten alacağız.
<laughs>
Baba beyazı.
Ya bu yaz ona paten alınacak, bisiklet alınacak.
Hadi ya. Hadi.
Bisiklet.
Vallahi mutlu. Şöyle bir 10 binlik bir satış bekliyorum senden birader.
Benim biraderin küçük bisikletini boyarız pembeye.
Pembe var lan, bisikleti var bunun zaten. De aman yenisini alalım.
Maşallah maşallah. Aferin kızıma. 11 dakika. Çok güzel. Gel.
Mutlu.
Sen niye heyecanlı heyecanlı buraya geldin?
Sana acı bir gerçek söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu kuşla sefer yok.
Hangisinde?
Bunda.
Nasıl sefer yok?
Seferle olmayacak bu kuş.
Bu mu?
Ha, beyaz.
Nereden anladın?
Anlarım ben.
Lan daha <laughs> hayvan daha 2,5 aylık be.
Ama sen uçur.
Yalnız biz bu şakayı...
Bak bu kuş seferle olmayacak.
Neyle olacak?
Taklacı olacak. Hatta ileride şey bile olabilir. Taklaya bile girebilir yani. Devamlı
Hayır.
Çıkamam.
takla, devamlı takla.
Merak etme, buraya gelecek. Bak şimdi. <laughs> Bak şimdi. <laughs> Buraya gelecek şöyle pat. Bir de yukarıda pat. <laughs> Yukarıda. Tamam mı? Aynen.
Ha, şöyle pat pat 5 tane.
Tabii tabii.
Mutlu abi.
En az 5. Böyle şu otelin oradan da kapatıp gelecek.
Mutlu abi.
<laughs>
Bak demedi deme.
Yalnız ya Mutlu abi sen böyle aynanın karşısına geç birkaç gülme provası
Efendim.
Bu beyaz, bu beyaz.
yap. Hiç güzel gülemiyorsun.
Teşekkür ederim beni uyardığın için. Hadi bir gül bakayım. <laughs> Hayır, sen de güzel gülüyorsun.
Ya ben daha güzel gülüyorum çünkü ha diye gülmüyorum.
<laughs> Kötü adam gülüşü yapıyorum sana.
Ha ha ha.
Hadi şunları içeri bak. Sen heyecanlı heyecanlı geldin buraya da. Hani kümes ne oldu? Temizledin mi?
Ya bozkirli de yok ya. Bozkirli kayboldu.
Bozkirli mi kayboldu?
Gelmedi hala.
Geç bakayım içeri oğlum, bir askıya çık bakayım. Çık askıya. Maşallah oğlum. Lan kel şey. Sen ne zaman büyüdün de buraya geldin?
Ne keli lan? Bu hiç kel olmadı ki.
Kel şey diyorum, küçük ya.
Ha, oğlum ne güzel bir uçuyor maşallah var ya, iki kuş gibi ha. Cik cik diye ama uçuyor, çok güzel uçuyor. Nefesli olacak.
Serik'te küçüklere kel şey diyorlar.
Ne?
Serik'te küçüklere kel şey diyorlar.
Burası Serik değil ki, Boğaz kenti.
Olsun. Biz Serikliyiz kardeş.
Püh, yazıklar olsun.
Ne?
Aha seninki kalktı.
Salak ya arkadaş, ben daha ne yapayım ya?
Bir kuş 9 selek makasla nasıl çatıya çıkar böyle hayret ediyorum.
Ya hayır bir şey kalmadı, kanat kalmadı. İki tane var, onu da ben çekersem hiçbir yere çıkamam.
Başlardakini makaslamıştın değil mi?
He. Oğlum iki tane var başta, orada makaslı.
Evet.
Ya ne yapayım ben bunu ki? Bunları tavuk gibi mi yapalım?
Şunları içeri alalım.
Mutlu abi ben çekebilir miyim?
Neyi? Hayır, sen geçen sana geçen verdim, kapatmışsın.
Son sözü ben söyleyebilir miyim?
Ha?
Ben niye geldim unuttum. Bak burada şeyim var benim, yemim var.
Son sözü ben söyleyebilir miyim Mutlu abi?
Söyleyebilirsin ama önce kuşu indirmelisin çatıdan.
Ben bununla yem veriyorum ya.
Hı.
Onu almaya geldim. Yem koyacaktım hayvanların önüne.
Sen büyük yeşille veriyordun. Ne oldu o?
Ha? Yeşili saksı yaptılar.
<laughs> Saksı mı? Alırdık bir saksı 5 lira verip. Senin niye teknolojik aletlerini veriyorsun? İn oğlum.
Gel. Evet arkadaşlar. Şu beyazı içeri alma zamanı geldi. Gökhan abi çok iddialı konuşuyor. Beyaz seferli olmayacak diye. Şimdi o beyazı burada seferli yapacağız. Ondan sonra aa, çatıdaki beyaz nereye gitti lan? İçeri girdi mi? Yo. Allah Allah. Videodan Hah, buradaymış. Lan oğlum kaybettim sandım. Geç şuraya. Hadi hadi geç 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 geç. Geç içeri. Geç. Evet sevgili dostlarım. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın.